Bugün sizlere TÜİK'in açıkladığı enflasyonla ilgili görüşlerimi bildireceğim. Dostlar, dağ fare doğurdu. Kral çıplak, çektirenler bir avuç, çekenler yığınlar. Masumlar ayağa kalkmadıkça zalimler zulme devam edeceklerdir. on üç buçuk milyon emekli bugün bugünü dört gözle bekledi. Sonuçta ışığı değil karanlığı gördü. En azından gerçek enflasyonun yarışını beklerken üçte birine razı olmak zorunda bırakıldı. Sosyal devlet, sosyal devlet görevini yapmadı. Biz emekliler ekonomik bir zulüm diyoruz bu davranışa. İktidar yüzde otuz altı trafik cezasına ve diğerlerine zam yaparken, dolar, euro başını alıp gider giderken, bir avuç kişiler rant sağlanırken, kredi faizleri yüzde otuzun üzerinde olurken sen mevduat faizini yüzde on beşe indireceksin. Buna da nas diyeceksin. Biz emeklilerin gözlerinde karamsarlığı değil, baharın gelişini görmek isteriz. Saraylar, saltanatlar çöker bir gün. Emeklilerin üzerine menekşeler açar. Bir yarına gidenler, bir de yarınlar için direnenler hayatta kalır. Biz emekliler devletin aynadaki kendi görüntüsüyüz. Elbette sokaklara da hakkımızı arayacağız. Sokaklar bizim kalemizdir. Yaşasın DİSK, yaşasın Disk Emekli Sen, yaşasın PERPA, yaşasın sendikal mücadelemiz. Siz yoksanız bir eksiyiz. Hoşça kalın. Dostça selamlar.